Saat 15. Haberleri veriyoruz. Bitlis Tepe Ormanları bölgesinde düzenlenen operasyonda etkisiz hale getirilen 3 teröristten ikisinin gri kategoride arandığı belirlendi. Teröristlerden Veysel Altun'un 10 ay önce şehit edilen binbaşı Zafer Akkuş'un faillerinden olduğu tespit edildi. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu bu gelişmeyi sosyal medya hesabından "Kanın yerde kalmadı" ifadesiyle paylaştı. Barış Pınarı bölgesinde de iki terörist etkisiz hale getirildi. Diyarbakır'da şehit edilen polis memuru Atakan Arslan için memleketi Samsun'da tören düzenlendi. Cenaze törenine İçişleri Bakanı Süleyman Soylu da katıldı. Şehit Arslan, kılınan cenaze töreninin ardından Salıpazarı ilçesi Tepealtı mahallesindeki köy mezarlığında defnedildi. Diyarbakır'da polis memuru Atakan Arslan'ın şehit olduğu saldırının faili gözaltına alındı. Saldırıyla ilgili gözaltına alınanların sayısı 3'e yükseldi. Saldırıyla ilgili başlatılan soruşturma çok yönlü sürüyor. Türkiye, Doğu Akdeniz'deki ulusal çıkarlarını korumakta kararlı. Türk Silahlı Kuvvetleri Doğu Akdeniz'de ard arda deniz eğitimleri icra ediyor. Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na bağlı fırkateyn ve gemiler 2 gün önce de NATO kapsamında İtalya ile bölgede deniz eğitimi gerçekleştirmişti. Milli Eğitim Bakanlığı teknolojinin doğru kullanımı için ailelere yönelik iki rehber hazırladı. Güvenli internet kullanımı ve siber zorbalık başlıklarındaki rehberler ebeveynlerine çocuklarını eğitirken yol gösterecek. Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı otizmli çocuklara yönelik koronavirüs bilgilendirme rehberi hazırladı. Açıklamayı Bakan Zehra Zümrüt Selçuk yaptı. Selçuk, benzer rehberlerin daha önce engelli bireyler, 65 yaş üstü ve kronik rahatsızlığı olan kişiler için de hazırlandığını hatırlattı. Otizmli çocuklara yönelik rehberin de tamamlandı.